Sizlerle FIFA on beş Ultimate Team'a başlayacağız.
E A Sports. It's in the game.
Yanımda Ahmet var. Merhaba Ahmet.
Merhaba arkadaşlar. Ben de tam yeni çektiğim Nefstar Soccer videosunu atıyordum.
Arkadaşlar on dokuz yaptık yaşımızı. Şimdi hemen başlıyorum. Gelmiş. Evet, öyle. Ee, Almanya'dan yapıyorum. Çünkü Almanya çok iyi. Yani kadrosu da güzel geliyor. Bakalım nasıl bir kadro gelecek bize de.
Ya Mahmut, Nefstar Soccer videosu gelecek mi senin?
Ya hafta sonu ya da yarın çekebilirim.
Tamam, yarın çekelim. Ben ben çekerim, hem sen çekersin. Ve yarın büyük ihtimalle benim FIFA on beş Ultimate Team bölümüm gelecek. Hatta tekrar hatırlayayım, hatırlatayım arkadaşlar. Mahmut'un da benim de tek isteğimiz Divisyon bir, yani birinci klasmanı kazanmak. Bakalım kazanabileceğiz. Ben başka bir kadroyla kazanmıştım. Mavi Henderson vardı. seksen dört. Ama şimdi onu söylemeye gerek yok. Zaten onu da Mahmut çıkartmıştı paketten.
Evet, sanırım bu antrenman maçı. Evet, başlangıç maçı.
Oyna.
Başlayalım. İsme bak. Evet, tamam, pasa vermekmiş.
Evet arkadaşlar, ben gideyim. Bir kalan videoda Mahmut sizinle olacak. Ben Mahmut'a söylerim ne zaman videoyu bitireceğimi. Hatta üç maç yapıp videoyu bitiririz. Ben öyle yapıyorum.
Tamam.
Görüşürüz arkadaşlar.
Evet, aldık pasımızı. Johnson. Johnson uzun oynadı. Arkadaşlar ben de hastayım. Onun için kusuruma bakmayın. Johnson gidiyor.
Bu Josep'ı ben unuttum. Şutumuzu çektik. O kaleci yine ellerinden dışarı. Outmuş. Yanlış anladım. Pardon arkadaşlar. Evet, pasımızı veriyoruz. Hayır, Lewandowski.
Bir de arkadaşlar bir şey söylemeyi unuttum. Geri geldim. Hmm, hafta sonu böyle şey gelecek. Yaşadığımız yeri tanıtan bir şey. Ve konuşacağız falan. Siz de onu izlersiniz.
Evet arkadaşlar geldik. Şutumuzu çekiyoruz ve gol atıyoruz. Golümüzü attık. Jose Son diye biri attı işte ya. Okuyamadım. Josep senmiş. Sanırım bu Bayern Münih'in gerçek kadrosu çünkü Lewandowski falan var.
Bakayım. Aynen. Biri daha versin pas. Aynen. Thomas Müller.
Müller. Müller gitti ve gol yiyoruz. Aa, atamadılar.
Kim kaçırdı o golü?
Ee, Müller, Thomas Müller kaçırdı.
Arkadaşlar bu arada söyleyelim. Biz Mahmut'la kardeşiz. Hadi lan güveniyorum sana.
Evet gidiyoruz. Johnson. Dois. Dois diye bir isim var ya. Ledesma. Ledesma gidiyor. Ledesma şutunu çekti ve gol. iki sıfır oluyor. Ledesma'nın golüyle. Kaptanımız attı. Neler girdi bu da ya? Evet. Bu Müller sanırım hayır. Lewandowski'ymiş. Müller aldı. Müller ya bizim adam da hep alıyor, rakibe veriyor. Şimdi Alaba, Thomas Müller, Simt aldı. Ama ne olmuş? Kaptanımız gol atan, atan o free kick kullanıyor.
Kaç kaç kaç.
iki sıfır yeniyoruz şu an. iki free kick kullanıyor. Adam Robben'li vuruşu. Gol. Robben vurdu. Uy, yüz direk.
Bende de böyle çıkıyor.
Barajı da değebilirdi. Zamanında zıplayabilseydim.
Arkadaşlar galiba ben Divisyon beşte ya da dörtteyim. Bakalım Mahmut beni geçebilecek mi? Ve bu arada artık siz yokken sezonlarda maç yapmayacağım. Mahmut sen de öyle yap.
Tamam. Gidiyoruz. Herkesimizi geçtik. Vuruşumuz ve gol. Gol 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 gol. Bu sefer de Dice çattı. Gitti arkadaşı Jarvi'ye koştu. Ee, zor, zorluk seviyesini kaç yapayım?
Profesyonel yap.
Yarı pro yapayım mı?
Tamam yap öyle. Fark etmez.
Yarı pro yapıyoruz.
Ve arkadaşlar bir de Mahmut sen son maçında, yani üç maç yapacaksın, iki maç oyunu, son maçında hızlı simülasyonu yap.
Zaten öyle yapacaktım ben de.
Görsünler. Arkadaşlar top sesleri geliyor.
Oo. Arkadaşlar burada gol yiyebilirdik.
Pozisyonu tekrar izleyelim.
Evet, izlettirelim.
Burada dönmüş. Pasını vermiş. Buradan mı vuruyor?
Evet, sanırım buradan. Evet, vuruyor.
Bayağı yukarıdan gitmiş bu.
Yani biraz yerden vursaydı belki gol olabilme şansı vardı. Biz de şuraya gönderelim ya.
Olmadı mı Mahmut? Yarım saatlik bir video olsun bu. Ben sana haber veririm.
Tamam. üç sıfır yeniyoruz devre arası. Bakalım ikinci yarı neler olacak. Lewandowski verdi pasını. Sanırım Boateng. Aynen. Ribery. Bana verdi pasını. Alaba. Alaba'ya kaptırdık. Şimdi Lewandowski. Dovski. Lewandowski gidiyor. Gol yiyebilme. Hayır, atamadık. Bizim adam çok fena daldı ve foul veriyor. Yine onlar free kullanacak. Yine Robert kullanacak.
Ama bir şey soracağım.
Ama
Sen paket mi açacaksın yoksa direkt transfer mi edeceksin?
ha, onu ben düşüneceğim ya. Yani paket altın açarsam altı paket de açabilirim.
Evet, premium altın açalım. Önce bir beş tane. Hadi biriktirelim. Kaç? on beş, otuz. otuz yedi bin sekiz yüz. otuz yedi bin lira lazım galiba. otuz yedi bin beş yüz lazım.
O şu maç daha geri kaçtırdık.
Önce onları açarız. Sonra oyuncu satın. Ben sana hangi oyuncu alacağımı biliyorum. Önce arkadaşlar öncelikle zaten söyleyelim.
Şu maç daha gel.
Doumbia ve Depay kesin alınacak oyuncular. Çok hızlılar.
Ama Robben, Ribery onları da almaya çalışacağım. Ben kendiminkinde para biriktireceğim arkadaşlar. Neymar'ı alacağım.
Oo, Neymar iyi bir oyuncudur.
Abi adam yirmi yaşında neler yapıyor ya. Zaten dün, dün müydü? Evvelsi gün. Evvelsi günkü maçta son golü Neymar attı. Şampiyonlar Ligi maçında.
Arkadaşlar hep faul yapıyorum. Ama şu hakem neyse beni sanki beni tutmuş gibi hiç kart vermiyor.
Evet arkadaşlar ben söyleyeyim. Saat on geçiyor. Yani dokuz geçiyor. yirmi bir dakika sonra saat üç buçukta videoyu bitireceğiz. Yani Mahmut da bayağı bir video çekmiş.
Bir yerden hala bir top sesleri geliyor.
Aynen.
Parker mı? Oo. Ama bu kadro kötü desek ama yine de şey çok hızlı koşuyorlar ya. Lewandowski. Lewandowski penaltı mı?
Mahmut versene penaltıyı ben çıkartayım.
Penaltı kullanıyorlar. Çok fena bir müdahale yaptık. Olamaz.
Hadi lo.
Atacak mı belli değil adamın. Bu kim?
Sabaha kadar bekleriz ya biz seni. Bu ne ya? Eskiden bu böyle değildi. Basıyordum bekliyordu adam topu atarken atlıyordu. Ya da ben...
Wilner'miş.
Kaç kaç.
üç bir yeniyor şu an. Oo, Lewandowski'ye bak, coşuyor adam. Ribery. Ama yine de biz de yeniyoruz. Aldık pasımızı. Şurada bir de neymiş?
Ben abone gelmiyor. Dört abonemiz var. Biz de çok üzülüyoruz. O değil adımız Oyun Wolf. En az video çektiğimizde Wolf Team. Bu arada arkadaşlar söyleyelim. Wolf Team'de artık videolar gelmeyecek büyük ihtimalle.
Arkadaşlar golü yedik Lewandowski'nin golüyle.
üç kim oldu?
Evet. Kötü ama olsun. Tekrar gösterelim.
Güzel mi oldu?
Bakalım. Benim attığım gol gibi.
Köşeye çatal atmış.
Tam çatalı attı zaten. Bu top sesleri nereden geliyor acaba? Şimdi Maler aldı.
Bağır sen de biraz.
Tamam ben de biraz bağırayım. Hocam faul. Faulü vermedi bize. seksen beşinci dakika üç iki. üç üç yaptırmasına izin vermemeye çalışacağım.
Bu söz ne be? Sanki
Alo. Alice.
süpürge yapmış gibi. Ve doksan dakikaya girebildik. iki dakika uzatma verdi hakem. Top hala bizde, Xabi bize faul yaptı ve hoca verdi. Verdi mi yoksa maç bitti? Evet, maç bitti. Ee, burada para varmış. Para aldık ve seviye birdeyiz daha.
Neden oldu?
Şu an o bir dakika bakacağım. beş yüz yirmi bir liram oldu.
Versene bir. Seni şimdi iyileştirelim. Anladık anladık Ronaldo. Evet şimdi. Sezon oynayacağız arkadaşlar. Her zamanki gibi bir paketimiz var. Ney? Bronz kötü çıkar. Ama gelsin.
Ama sözleşme olursa da iyi yani.
Sözleşme ve kondisyon. Benim burada ikisinden de yok. Dompak. Ne?
Oyuncuları da al çünkü benim oyuncularım az yani kötü. Aa, sözleşme çıktı bir sürü.
Ben hepsini kulüpten
Bence de sakla ya.
Yok be.
Sözleşmeleri.
Kulübünde bu bulunuyormuş. Bunu da satalım. Ne?
Ha?
Bakalım. Oha ya. Beşlengiç. Beşlengiç. Şimdi dur. Bağlandı. Facebook'a bağlanmadın mı sen? Tamam sonra bağlanırız.
Ben videodayım diye bağ bağlanmadım.
Salak. Takımınızın kimyasını arttırın. Kaç? elliymiş ya. Fakir ya.
Fakiriz, ne yapalım?
O bu kim? İbrahim Akın galiba. S L K.
Oo, bir, bir Sivaslı biri çıktı.
yetmiş beş M B. Şuraya sol ayak oynatmış. Tamam olsun ya, böyle olsun.
altmış iki de renk işte.
elli iki kimya.
Bakalım buralardan bağlandı alternatif. Sözleşme, bir önce sözleşme uygulayıyor. Güzel bir paket geliyor arkadaşlar. Kime uygulayalım? Sana. Yüksek. Bir tek tip yok. Bakalım. Oha, sözleşmeye bak. Zaten kırk dört maç var. Ama yetmiyor. Bir de arkadaşlar kondisyon basacağım. Ona da galiba ödül geliyordu. Kondisyonda basalım hemen. Şu doksan yediye basayım.
doksan yedi mi?
Ne, ne yapayım? Ödül verir. Bana vermiş de galiba. Aynen. Sözleşme geldi. Bir de kondisyon geldi.
O mağazada dört tane.
Beleş geldi. Paket. Beleş pakettir. Altın sözleşmeymiş. Altın sözleşme gelecek.
Bronz paket açtık. O altına geldi.
İnce. Hepsini alayım yine.
Yine hepsini alalım. Sözleşme de var.
Şunu zaten alalım. İçinden altın çıkacak.
Sözleşme.
Aynen. Menajer çıktı ya. Vay, iki oyuncu iki menajer ya abi. Çok şanslısın. Bronzu tekrar açalım. Ben hastayım arkadaşlar biliyorsunuz. Kone çıktı. Bu ne? O beleş.
Beleşe. Para.
Hepsini kulüpte sakla. İyi kullan. Beleş para aldık. altı yüz yirmi bir liramız oldu. Siz yokken arkadaşlar Mahmut çabuk maç yapacak. Ne oldu la? He. Bir şey olmaz arkadaşlar. Bir anda kendi kendine kapandı. Oo. Burada güzel çıktı.
Yine hepsini biz alalım.
Evet Mahmut bir tane maçı oynatalım. Sezon oyunu yapıyoruz. Arkadaşlar artı. Bak bundan bin yüz geliyor. Bundan bin sekiz yüz, bin dört yüz, bin yüz. Biz Ultimate League'e gidelim. Değil mi?
Evet.
bin sekiz yüz liramız olsun. Kimler varmış? Vitesse, Crystal Palace, Celtic Bursa, Getafe,
Oo.
Onlarda biraz zorlanabilirim.
Aynen. Arkadaşlar bu bölümde iki maç yapacağız demiştik. Ama bir maç yapacağız çünkü video çok uzadı. Birini simülatör edeceğiz, birini maç yapacağız. Maçı yine Mahmut oynayacak her zaman. Herkes kendi videosunu oynuyor zaten. Evet. Şut çek, bu şut çekmek. Bu paslaşsınlar demek, bu da defans. Ben şut çektireceğim size. Mahmut şut çektirecek lan size. Ellersen döverim. Helal lan, adamın iyiymiş. Simic. Defans gol at.
Ve golümüzü attık. İlk gol geliyor. Döş ortaladı. Hamle yapıyor onların defansı. Ama bizim adam kurtuluyor. Jarvis gel gerildi ve şutunu vuruşunu yaptı. Ah be.
Bileceksin bileceksin kardeşim.
Ve golümüzü yiyoruz.
Mahmut biraz bağır.
Ta
Traore.
işte. Şimdi arkadaşlar siz okuyun şimdi.
Biraz sesin çıksın bana.
Bağıracağım şimdi. Ee,
Eğer ilk maçımızı kesin almamız lazım. O yüzden yorulun lan biraz. Sus lan, biliyorsun. Bana mı öğretiyorsun lan? Arkadaşlar bundan sonraki video benim videolarım küfür içerebilir. Dikkat edin.
o Traore oradan hayatta atamazdı çünkü çok uzak bir yer.
Orta sahada mı?
Evet. Ve golümüzü attık. Daha yeni top geldi. Ve golü atıyoruz. Dövüş. Alman oyuncumuz golü attı. Alırsın. Ah Serbest vuruş kullanıyoruz.
Bah.
Parker ortayı yapmış.
Parker, Parker değil.
Parker derim sana. Mayer gerildi ve vuruşunu yaptı. Ah be. Romnan uçarak golü kurtarıyor. Ve ilk yarı sona erdi. İkinci yarı başlıyor.
Ha, videoyu bitirmene on dakika kaldı.
Tabii ben bu maçtan sonra bitireceğim.
Haydi bir maç daha yapacaktık ya.
Onu simülatör mü yapsam ki? Onu...
Hadi onu da simülatör yapalım. Bir sonraki, bir sonraki bölümde hiç simülatör yapmayız.
Oo.
Oradan tam buradan yap.
Simülasyon, simülasyon.
İşte ta buradan rovaşını kullandı adam. Ama ata atamadı. Ta buradan.
Arkadaşlar bu arada söyleyeyim. Bölüm aralarında Mahmut'un kadrosunu ikimiz birlikte güzelleştireceğiz.
Hep aynı yerde vuruyorlar. Ondan hiç gol atamıyorlar. Dakika altmış. Haydi ve Jonic. İsme bak zaten ya. Leda. Oo. Şimdi Ledas'mı kullandı. Macar ta oradan vuramaz.
Kaç kaç maç?
iki bir yeniyoruz.
Maçı kazanmamız lazım, defans yapalım. Lütfen atamazsın. Ve aldık topu. Lan biz de oyuncu değişikliği yapacağız. Bahane bahane. Biz de yapacağız.
Adam ikinci oyuncu değişikliğini yaptı.
Biz daha birinciyi yapmadık.
E şu.
Şu İbrahim Akın'ı alayım. Onun oynadığı yer değil ama yapacak bir şey. D S K. Ya şu S L B nerede? S L B. Sol bek almamış adam ya. Bakalım kaça yükseldi? Yükseldik. Haydi beyler. Jarvis. Jarvis vurdu. Ve gol.
Gol.
Çak.
üç bir oldu. Dakika yetmiş dört attık. İşte Jarvis çıkıyor. Gol atan çıktı. İbrahim Akın girdi.
Adam son golünü attı.
Ve maç burada sona erdi.
Ve maç bitiyor.
Bence bu maç İbrahim Akın'ı oynatayım.
Öyle yapma ya. Gerek yok, sonra bölüm arasında yapalım. Evet arkadaşlar. Maç bitti. Sezonumuzu ilk galibiyetimizi aldık. İkinci maçımıza gideceğiz ve orada bölümü bitireceğiz. Aa, çabuk git ikinci maça. Son yedi dakikamız kaldı.
Evet gidiyorum. Rakibimize bakalım. Ee, böyle biri yeneriz ya. Yeneriz.
Yine her zamanki gibi hızlı simülasyon.
İkimiz de iki yıldızlıyız adamla. Bakalım.
Arkadaşlar hiç böyle ben paramı harcamayacağım. Size paket açımı yapacağım özel bir bölümde.
Ramos var, adamlar da şutları çekti. Oo, bizim kaleci bu sefer iyi oldu.
Bu arada arkadaşlar bu ısı haritasıdır. Bu adamların iyi oynadığını falan göstermez bakın. Isı haritası yazıyor zaten. Gitti hemen. Ama orada okursanız oyuncularınızın nerede zorlandığını gösterir diyor. Acaba sıcaktan dolayı mı?
O offside'e yakalandık. Alvarez verdi pasını. Korta'ya gönderdi. Şimdi Cardero gönderiyor. Bizim oyuncu Martis indi.
İkinci yarıya başlarken haber ver de İbrahim Akın'ı oyna. Türk oyuncu. İbrahim Akın.
Hayır, Alvarez geçer onu.
Vur, vur Jarvis.
Ve
Dışarı. Oyuncu değişikliğine gidiyoruz arkadaşlar.
hemen alalım İbrahim Akın'ı.
Bu Jarvis kimmiş ya? Bomboş kaçırdı. Dur lan. Hanginiz daha iyisiniz? Sen daha iyisiniz. Sen çık. Zaten overall'ın elli üç. İbrahim Akın gir şuraya.
Bence İbrahim Akın'la şunun yer, yerini değiştirelim.
Ne oluyor? Yok. Aynı. Aynı oluyor Mahmut. Devam ettiriyoruz. Beyler artık çok bağıracağız videolarda.
O kadar çok bağıracağız ki dışarıdakiler bile duyacak.
Yavaş gel lan sen de. Nereye?
Yani duyabilir anlamında dedim ben de ya.
Arkadaşlar ben belki G T A Türk videosu çekebilirim bilgisayarlarda belki. Biz Mahmut'la laptop almayı düşünüyoruz. Oradan da Minecraft ve ne gelsin?
Ee,
Böyle Hezit, Tekkit Lite modları gelecek işte.
tabii biz daha alacağız onu. Çok işimiz var.
Ben şey mi istiyorum? Şans mı yok yani? Ama her zamanki gibi böyle videolar devam. Yani şey alacağız. Hem mobil hem P C. Mahmut burada
Jarvis vuruyor. Ah ya, bu nasıl bir Jarvis'miş ya.
üç dakika kaldı bu arada.
İbrahim Akın vurdu. Füze gönderiyor.
Kaleci.
Ah be.
Kaleci kurtardı. Kaleci kurtardı arkadaşlar. Olmaz olsun böyle.
Jarvis vuruyor. At artık bunu ve attı. Dakika yetmiş ikide bir sıfır öndeyiz.
Jarvis. Golün adı Jarvis. Soyadını bilmiyorum.
Şurada yazmıyor zaten adamın ya.
yetmiş altıda geldi gol.
Haydi bir
Pulgar ortayı yaptı. Haydi Martins indi. Haydi Martins indi. Porto'nun defansı serbest duruş olsun. Olsun, gol yemedik daha iyi. Gutierrez ortayı yaptı. Ramos, rahat olun beyler.
dakika seksen bir sıfır öndeyiz. Adam oyuncu değişikliği yaptı. Pulgar'ı çıkardı. Parot'u girdirdi.
Arkadaşlar biliyorsunuz benim oyunumda Mevlüt Erdinç'in takımıyla yapmıştık.
Ah be servis. Yapma.
Sıfır berabere kaldı. Çok zor bir lig. Ultimate League oynuyoruz.
İbrahim Akın alırsın onu.
Ve maç bitiyor.
Ve burada da video bitecek zaten.
Yani üç maç yaptık arkadaşlar. Üçünü de kazandı Mahmut'un takımı. Bir sonraki videoda bir sürü oyuncularımız olacak. Mahmut kapanışı yap.
Bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.